Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda elimde gördüğünüz bu tatlı mı tatlı tokayı yapacağız arkadaşlar. Hemen hemen herkesin elinde bulunduğu malzemelerden yapacağız. Bunun yapımı gerçekten çok basit ve isterseniz hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Gereken bir tane maske ve onun dört bir yanını şimdi keseceğiz arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Dört bir yanını makas yardımıyla kesiyoruz. Ve ardından maskemizi böyle açarak katlarını birbirinden ayırıyoruz. İlk katını kenara koyup ortadaki kısmını ayırıyoruz arkadaşlar. Onu kullanmayacağız. Sadece iki katını kullanacağız. Böyle yan yana koyuyorum. Onları şimdi birbirine yapıştıracağız. Bunu çift taraflı bant yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Böyle kenar tarafına bantımızı yapıştırıyoruz. Ardından diğer katı da bu şekilde birbirine sabitlemiş olacağız arkadaşlar. Ve hemen devam edelim bakalım. Ve tokamızın kapanması için de üst kısmını da aynı şekilde çift taraflı banttan yapıştırdım ve şu şekilde böyle katlıyorum ki kapatacağız arkadaşlar. Şimdi böyle üst taraftan alarak bantın üstüne gelecek şekilde kapatıyoruz. Ve geldik son aşamaya arkadaşlar. Gerekli olan bir saç tokası ya da bir lastik arkadaşlar. Onu böyle ikiye kesiyoruz. Ardından yaptığımız toka kısmından içine sokup geçiriyoruz arkadaşlar. Parmağımız yardımıyla da bunu yapıyoruz ve böyle dürüp büküp içinden geçiriyoruz arkadaşlar.
Son olarak da çift taraflı bant yardımıyla tokamızı kapatmış oluyoruz arkadaşlar ve gerçekten çok basit bir şekilde maskeden kullanılmış ya da kullanılmamış ama kullanılmış olursa daha iyi olur arkadaşlar ki boşuna gitmemiş olur. Böyle tokalar yapabilirsiniz. Farklı renklerdeki maskelerden de yapabilirsiniz bunu. Yapımı gerçekten çok kolay. Siz de yapabilirsiniz bunu kesinlikle isterseniz. Kendiniz de kullanabilirsiniz ya da oyuncak bebeklerinizde de kullanabilirsiniz bu tokaları. Gerçekten çok güzel duruyor. Şu şekilde kapattıktan sonra arkadaşlar tokamız tamamen hazır olmuş oluyor. Ve isterseniz de arkadaşlar tokanızı bu şekilde güzel güzel boncuklarla, pullarla ya da herhangi başka şeylerle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir görünüm vermiş oluyor. Böyle üstüne ben bu boncuklardan eklemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel parıldadığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de seviyor musunuz böyle yaptığınız şeyleri süslemekte arkadaşlar? Kesinlikle yorumlara yazın. Merak ediyorum. Hepsini de okuyorum bu arada, onu da söylemek isterim. Ve tadam! Tokamız hazır arkadaşlar. Çok güzel görünüyor değil mi? Kesinlikle videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.